Evet, bizim ustalar izotonun üstüne şimdi file çekiliyor. Önce harcımızı çekiyoruz. Ondan sonra filemizi yapıştırıyoruz. Vekil Usta ile Metin Usta şu anda uygulama yapıyorlar. Yapıştırmalarımız bitti. Şimdi file çekiyoruz. Vekil Usta, iş nasıl? Bu izotonu beğendin mi ya?
Mükemmel bir iş. Mükemmel bir uygulama. 30 yıllık mesleğimde ilk kez böyle bir şey görüyorum. Gerçekten müthiş bir şey. Herkese tavsiye ederim.
Eyvallah, eyvallah. Allah razı olsun Vekil Usta.
Çok güzel bir şey.
Yani insanı uğraştırmaz, ısı yalıtımlı bir malzeme. Çok güzel bir malzeme. Yeter ki yapmasını bil, değil mi?
Aynen, aynen.
Bu da file çekilmiş hali.
O da usta işidir.
Evet, o da usta işi. Bu da file çekilmiş hali. Bitirmişiz, dekoratife hazır. Şu şekil yapıyoruz. Çok güzel bir uygulama.